Hasan abi, müsait olunca bir şey konuşabilir miyiz abi?
Lan bu birdenbire ne söyleyecek lan acaba bana? Sen iki çay al, arkaya geç, ben geliyorum. Buyur canım kardeşim, seni dinliyorum.
Abi ben aynı şartlarda sekiz saat çalışabileceğim bir iş buldum da. E, cumartesi pazarı da tatil. Hem daha yüksek maaş da veriyor. Eğer müsaaden olursa ben işten çıkmayı düşünüyorum abi.
Lan bu ne dedi? Lan iyi düşünmem lazım. İyi cevap vermem lazım. İyi düşün lan Hasan. İyi düşün. Bak canım kardeşim. Sabah yemeğin benden. Akşam yemeğin benden. Dışarıda gezemiyorsun. Ben seni dışarı salarsam it kopuk olursun, torbacı olursun, kumara bulaşırsın. Ben bunlar olmasın diye akşama kadar sizleri çalıştırıyorum. Ananız babanız güvende olduğunuzu bilsin diye. Anlatabiliyor muyum canım kardeşim? Yoksa benlik bir durum yok kardeşim. Ben bu yüzden sizleri salmıyorum.
Lan adam haklı. Ben daha önce beş kuruşsuzdum. Şimdi cebim para gördü. Canım abim. Beni düşünüyor. Abi neyse o zaman. Ben işime devam edeyim.
Aslan kardeşim, doğru karar. Bundan sonra abin için daha çok çalışmaya devam et.
Tamam abi, daha çok.